Kilo vermek söz konusu olduğunda, genellikle alınan kalori ve yakılan kalori dengesinden bahsedilir. Kalori dengesi önemli olsa da, bu hikayenin sadece bir kısmı. Vücudumuz hormonlar tarafından düzenlenen karmaşık bir sistem ve bu kimyasal haberciler yağ depolama ve yakma şeklimizde önemli bir rol oynuyor. Hormonların yağ yakımını nasıl etkilediğini anlamak, beslenme ve yaşam tarzımız hakkında bilinçli kararlar vermemizi sağlar. Bu hormonal etkileri yöneterek vücudumuzun doğal yağ yakma mekanizmalarını optimize edebiliriz. Bu video, hormonların kritik rolüne odaklanarak yağ yakımının temel kurallarını inceleyecek. Kilit hormonların metabolizmamızı, yağ depolamayı ve iştahımızı nasıl etkilediğini keşfedeceğiz. Ayrıca, bu hormonları beslenme, egzersiz ve yaşam tarzı değişiklikleri yoluyla yönetmek için pratik ipuçları sağlayacağız. Bu prensipleri anlayarak sağlığınızın kontrolünü elinize alabilir ve sürdürülebilir kilo kaybı elde edebilirsiniz. Pankreas tarafından üretilen bir hormon olan insülin, genellikle depolama hormonu olarak adlandırılır. Özellikle karbonhidrat tükettiğimizde kan şekerimiz yükselir. Buna karşılık, pankreas, hücrelerin kan dolaşımından glikozu emmesi için bir anahtar gibi davranan insülini salgılar. Bu glikoz hücrelerimiz için enerji sağlar veya karaciğerde ve kaslarda glikojen olarak depolanır. Ancak, vücudumuzun ihtiyacından daha fazla karbonhidrat tükettiğimizde, insülin seviyeleri uzun süre yüksek kalır. Bu sürekli yüksek insülin durumu, vücudumuza fazla enerjiyi yağ olarak depolaması için sinyal gönderir ve depolanmış yağı enerji için yakmayı zorlaştırır. Yağ yakımını optimize etmek için insülin seviyelerini düşük tutmamız gerekir. Bunu, özellikle rafine şekerler ve işlenmiş gıdalar olmak üzere karbonhidrat alımımızı azaltarak başarabiliriz. Karbonhidratları sınırlayarak kan şekeri ve insülindeki bu ani yükselmeleri önleriz ve vücudumuzun enerji için depolanmış yağa erişmesini sağlarız. Östrojen, temel kadın cinsiyet hormonu, üreme sağlığında hayati bir rol oynar. Ancak, hormonal dengesizlikler, bazı ilaçlar veya çevresel toksinlere maruz kalma gibi faktörlerin neden olduğu yüksek östrojen seviyeleri, özellikle kalça, uyluk ve karın çevresinde yağ depolanmasını artırabilir. Stres hormonu olarak bilinen kortizol, yağ depolanmasında bir başka önemli oyuncudur. Stres yaşadığımızda, vücudumuz anında enerji kullanılabilirliğini önceliklendiren kortizol salgılar ve bu da özellikle karın bölgesinde yağ depolanmasına yol açar. Kronik stres, yetersiz uyku ve sağlıksız beslenme, yüksek kortizol seviyelerine katkıda bulunabilir. Bu nedenle, egzersiz, yoga, meditasyon veya doğada vakit geçirmek gibi tekniklerle stresi yönetmek, hormonal denge ve yağ yakımı için çok önemlidir.
Genellikle erkeklikle ilişkilendirilen testosteron, hem erkekler hem de kadınlar için önemlidir. Kas büyümesinde, kemik yoğunluğunda ve metabolizmada önemli bir rol oynar. Yeterli testosteron seviyeleri, kas kütlesini artırarak ve metabolizmayı hızlandırarak sağlıklı bir vücut kompozisyonunu destekler ve bu da dinlenme halinde daha fazla kalori yakılmasına yol açar. Ancak yaşlanma, stres ve bazı ilaçlar gibi faktörler testosteron üretiminde azalmaya neden olabilir. Bu azalma, özellikle karın çevresinde artan yağ depolanmasına ve kas kütlesinde azalmaya neden olabilir. Egzersiz rutinimize direnç antrenmanlarını dahil etmek, testosteron seviyelerini doğal olarak artırmaya yardımcı olabilir. Ayrıca yeterli uyku, stresi yönetme ve dengeli beslenme, sağlıklı testosteron üretimini destekleyebilir. 5. Bölüm: Ateşi yakmak, yağ yakımını artıran hormonlar. İnsülin, östrojen ve kortizol yağ yakımını engellerken, diğer hormonlar hızlandırabilir. Büyüme hormonu ve insülin benzeri büyüme faktörü, 1. Kas büyümesini ve yağ yıkımını destekleyen anabolik hormonlardır. Yüksek yoğunluklu egzersiz, yeterli uyku ve dengeli beslenme ile bu hormonların üretimini uyarabiliriz. Bir başka önemli hormon olan glukagon, insülinin tam tersini yapar. İnsülin enerji depolanmasını teşvik ederken, glukagon vücuda yağ hücrelerinden depolanmış enerjiyi serbest bırakması için sinyal gönderir. Protein tüketerek ve fiziksel aktivitede bulunarak glukagon üretimini artırabiliriz. Adrenalin olarak da bilinen epinefrin, stres veya heyecan zamanlarında salgılanır ve yağ yakımını da destekleyebilir. Egzersiz, özellikle yüksek yoğunluklu interval antrenman, adrenalin salınımını tetiklemenin etkili bir yoludur. Son olarak, tiroid hormonları metabolizmanın düzenlenmesinde hayati bir rol oynar. Düzgün çalışan bir tiroid bezi, optimal yağ yakımı için gereklidir. 6. Bölüm: Egzersiz, hormonal dengeleme hareketi. Egzersiz sadece kalori yakmak için değil, aynı zamanda hormonları dengelemede de hayati bir rol oynar. Düzenli fiziksel aktivite, insülin duyarlılığını iyileştirmeye yardımcı olur. Yani hücrelerimiz glikozu emmede daha verimli hale gelir ve aşırı insülin üretimine olan ihtiyacı azaltır. Ayrıca egzersiz kortizol seviyelerini düşürmeye ve testosteron üretimini desteklemeye yardımcı olur. Kardiyovasküler egzersiz, direnç antrenmanı ve rahatlama ve stres azaltmayı teşvik eden aktivitelerin bir kombinasyonunu dahil ederek hormonal sağlık için dengeli bir yaklaşım oluşturabiliriz. Unutmayın, keyif aldığınız ve uzun vadede sürdürebileceğiniz bir egzersiz rutini bulmak önemlidir. Haftada en az 150 dakika orta yoğunluklu veya 75 dakika yüksek yoğunluklu aerobik aktivite ile birlikte haftada 2 kez kas güçlendirme aktiviteleri hedefleyin.
7. Bölüm, Yaşam Tarzı, Hormonal uyum için stresi yönetme. Kronik stres, hormonal dengemizi bozarak, tartıştığımız gibi yağ depolanmasını destekleyen yüksek kortizol seviyelerine yol açabilir. Bu nedenle stresi yönetmek hormonal sağlık ve yağ yakımı için çok önemlidir. Derin nefes egzersizleri, meditasyon, yoga veya doğada vakit geçirmek gibi stres azaltıcı teknikleri günlük rutininize dahil edin. Uyku eksikliği, kortizol ve büyüme hormonu dahil olmak üzere hormon üretimini bozabileceğinden yeterince uyku aldığınızdan emin olun. Ayrıca meyveler, sebzeler, yağsız protein ve sağlıklı yağlar dahil olmak üzere tam gıdalar açısından zengin dengeli bir beslenmeye öncelik verin. İşlenmiş gıdalar, şekerli içecekler ve aşırı kafein alımını sınırlayın, çünkü bunlar hormonal dengesizliklere katkıda bulunabilir. 8. Bölüm, Sonuç, Hormonal denge ve yağ yakımı yolculuğunuz. Hormonlar ve yağ yakımı arasındaki karmaşık ilişkiyi anlamak, sürdürülebilir kilo kaybı ve genel sağlık için gereklidir. İnsülin, östrojen, kortizol ve testosteron gibi temel hormonları yönetmeye odaklanarak vücudumuzun doğal yağ yakma mekanizmalarını optimize edebiliriz. Unutmayın, bu, hızlı çözümler aramak yerine, yaşam tarzınızda kademeli, sürdürülebilir değişiklikler yapma yolculuğudur. Bu videoda tartışılan prensipleri, örneğin karbonhidrat alımını azaltmak, stresi yönetmek, uykuya öncelik vermek ve düzenli fiziksel aktivitede bulunmak gibi uygulayarak hormonal sağlığınızın kontrolünü elinize alabilir ve kilo verme hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Küçük değişiklikleri kademeli olarak uygulamaya başlayın ve yol boyunca başarılarınızı kutlamayı unutmayın. Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı ele alan bütüncül bir yaklaşım benimseyerek, istediğiniz kiloya ulaşmak ve genel sağlığınızı iyileştirmek için sürdürülebilir bir yol oluşturabilirsiniz.